Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz bugünkü programımıza katılan tüm misafirlerimize. Bu projenin mimarı hanımefendidir. Burada çocuklarımızın fırsat eşitliği noktasında yapmamız gereken bir vazife vardı. Kaymakam Hanım bize bu vazifeyi verdi. Biz de keyifle bu işi yaptık. Zaten AHİSİAD'ın da misyonlarından, ana kalemlerinden bir tanesi ana sınıfına kadar mesleki eğitimin inmesi. AHİSİAD olarak 15 tane ana sınıfı açtık inşallah bugün. 375 tane çocuğumuza dokunmak bizim için onur verici. Bunu bize sağlayan devletimizin Pendik'teki temsilcisi hanımefendi Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. Belki de bir kadın kaymakam olarak çocukların eğitimi, özellikle ana sınıfındaki fırsat eşitliğinin yaratılması noktasında çok büyük bir duyarlılığa sahibim. Dolayısıyla biz istiyoruz ki Pendik'teki her bir öğrenci ana sınıfına erişebilsin. Sağ olsunlar İbrahim Bey çok çok hızlı davrandı. Bizim bu teklifimizi hemen kabul etti. Hemen ertesi gün geldi, protokol imzaladık. Hangi sınıflar, hangi okullarda tefrişatları gerçekleştirecek onları belirledik. Ve sağ olsunlar, yani bugün gördüğünüz gibi çok böyle zevkli bir şekilde okul öncesine de uygun, eğitimin ön planda olduğu bir şekilde dizaynları yapıldı, tefrişatları gerçekleştirildi. Ve bugün iki tanesini açtık. Geri kalan 13 tanesi de yolda. Onlar da açılacak. Ben özellikle İbrahim Bey'e, hayırsever iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum. Buradan şunu söylüyorum. Yani bu eğitime yapılan yatırımlar, bağışlar kesinlikle boşa gitmeyecek olan yatırımlar. İlelebet burada isimleri kalacak hayırseverlerimizin ya da babası adına yaptıranlar var. Kaybetmiş olduğu evladı adına bunu yaptıranlar var. Dolayısıyla bu burada kalacak. Bugün şunu da sözünü aldık. Bu sınıfların bundan sonraki devamlılığı aynı şekilde aynı kalitede devam etmesi için de hem AHİSİAD hem PESİAD bu noktada gerekli sözleri verdiler ve bu gerekli bakım ve onarımlarını da gerçekleştirecekler. Ben dolayısıyla kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Yani Pendik'te biz çok mutluyuz. Kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları çok güzel bir işbirliği içerisindeyiz ve bu işbirliğinin devam etmesini temenni ediyorum ben.
Ana sınıflarında mesleki eğitim ve mesleki yönelime başlama zorunluluğumuz vardır. Gelişmiş olan birçok ülkede ve başta Almanya olmak üzere bu böyle. Umarız ve dileriz ki ülkemizde de yavrularımız anaokulundan itibaren meslek eğitimine başlasınlar. Ay gökte kaldıkça aksakalların, ulu kocaların duası hepimizin üzerine olsun.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.